Herkese günaydınlar. Almanya'da ebeveyn olmak videosuna hoş geldiniz. Sabah bu videoyu 6.55'te çekiyorum. Ebeveyn olmanın ne demek olduğunu ebeveyn olduğunuzda ya da ebeveyn olanlar zaten anlayacaklardır. Kendime <laughs> ayırabildiğim tek zaman sabahın bu erken saatleri. Hemen videoda daha fazla ilerlemeden şunu söylemek istiyorum. 1. Çocuklarınız Almanya'da doğarsa Alman vatandaşı olmuyorlar. 2. Almanya çocuklarınıza 18 yaşına gelene kadar toplamda 54.000 euro para veriyor. Evet, şimdi gerçekten Flash TV'deki gibi bir çekim hatasıyla karşınızdayım. Ben videonun en başında ne demiştim? Almanya'da doğan çocuklar Alman vatandaşı en azından şu anda olamıyor demiştim. Sonra <laughs> bunu çekmediğimi fark ettim. Bayağı toparlandım eve giderken. Dedim bari şurada durayım, size güzel bunları göstereyim bir yandan. O sırada da Alman vatandaşı olma olayını anlatayım. Evet, şu anda çifte vatandaşlık yasası geldi. Evet, onaylandı ama tam geçmedi. Yani tam şu anda çifte vatandaş olamıyor. Onun için Haziran'ı bekliyoruz. Haziran'dan itibaren, gerçi Haziran'dayız artık. Çifte vatandaşla herkes başvurabilecekler. Ama burada doğum olayına gelelim. Burada doğduğu zaman bir çocuk Alman vatandaşı olamıyor. Eğer anne baba Alman vatandaşı olduysa, yani Türk vatandaşlığından Alman vatandaşlığına geçtiyseniz o zaman sizin çocuğunuz da Alman vatandaşı olabiliyor. Fakat diyelim ki siz hala Alman vatandaşı olmadınız ama 5 senedir Almanya'da yaşıyordunuz. 5 sene boyunca çalıştınız. 5 sene boyunca vergi verdiniz. 5 senedir burada oturuyorsunuz. O zaman eğer bir çocuk sahibi olursanız çocuğunuz Alman vatandaşı olabiliyor. Şimdiki yasayla beraber çifte vatandaş da olabiliyor. Fakat bu şey değil. Çocuk sahibi oldum. Önümüzdeki senede 5. yılımda olacağım. Benim çocuğum Alman vatandaşı olur mu? Değil. Bu yeni geçen bir yasa, Mayıs itibariyle geçti. 2024 Mayıs itibariyle. 2024 Mayıs'tan sonra doğan çocuklar için bu geçerli. Bunu unuttum ama olsun, en azından gerçekten Flash TV çekim hatası ya. Şurayı görelim. Arkamdaki de çok inanılmaz bir ada. Videoya devam ediyoruz. Eğer buraya kadar dinlediyseniz kanalı beğenip videoyu, bu çok şey yani, şey yapmayı çok istiyorum. Eğer buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın demeyi çok istiyorum ama gerçekten bu benim için çok yapay geliyor. Yani buraya kadar izlediyseniz yani beğenecek olan beğenir. Eğer kanala abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Videoyu beğenirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Bu beni başka videolar çekme konusunda şevklendiriyor. Kuş sesleri sizin için sabahları 6'da kalkıp buraları girip sizler için video çekiyorum. Videonun tamamını izlemeyi unutmayın. Videoda görüşmek üzere. Bugün sizlere Almanya'da ve Türkiye'de ebeveyn olmanın karşılaştırmasını aslında anlatmak istiyorum. Burada nelerle karşılaştık, Türkiye'de neler oluyor ve bunun işte ilerleyen safhaları, okulu okulu. Öncelikle birinci konusu, eğer Almanya'da çalışmak, çalışma şartları videomu izlemediyseniz hemen şuradan o videoyu izleyebiliriz. Ve orada ufak bir zaten giriş yapıyorum. Ebeveynlik doğum izni ve ebeveynlik izni konusu birinci konumuz. Orada da bahsetmiştim. Türkiye'de anneler için doğum izni doğum öncesi ve sonrası 8'er hafta, yani toplam 16 hafta. Babalık içinse ilave. Bu arada özellikle arkama park aldım ki hani bu ebeveyn olacaklar çocuk falan diye.
bir konu. Kuş seslerini hemen ekledik. Neyse, devam ediyorum. Babalar için parental leave süresi, yani ebeveynlik süresi ise Türkiye'de 5 gün. Bu Almanya'ya geldiğimiz zaman Almanya'da annelik süresi, yani anne o özel doğum öncesi ve sonrası izin burada 14 hafta. 6 hafta doğumdan önce, 8 hafta doğumdan sonra ve babalara burada izin yok. Fakat burada şöyle bir şey var. Burada ebeveynlik izni ve ebeveynlik parası diye iki tane ayrı şey var. Ebeveynlik izni dediğiniz şey çocuğun doğduğu andan 3 yaşını bitirene kadar istediğiniz zaman alabileceğiniz bir ebeveynlik zamanı. Bunu ücretsiz alıyorsunuz, işverenize gidiyorsunuz, diyorsunuz ki arkadaşlar ben önümüzdeki bir sene ebeveynlik iznine çıkıyorum. Bunu 7 hafta önden yapmanız gerekiyor. Eğer bunu 3 yaşından sonra yapacaksanız daha uzun bir süre, sanırım 10 hafta olması lazım. 10 hafta önden haber vererek yapabiliyorsunuz. İzne çıkacağınız saatten 7 hafta önce haber verdiğiniz sürece istediğiniz kadar ebeveynlik süresine çıkabiliyorsunuz. Yani çocuk doğduktan sonra orada olabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi bu ücretsiz. Yani o zaman ben izne çıkacağım ama para ne olacak dediğiniz noktada burada da ebeveynlik parası geliyor. Ebeveynlik parası da Almanya çocuğunuz doğduktan sonra size 12 ay boyunca bir ebeveynlik parası veriyor. Bu 12 ayın ilk 2 ayı annelik izninin o son 8 haftasına dahil. Yani toplamda 10 hafta size bir maaş veriyor Alman hükümeti. Bu nasıl oluyor? Sizin çocuk doğmadan önce bir sene önceki, daha doğrusu çocuk doğmadan önceki bir sene boyunca aldığınız net maaşın %65'i size ödeniyor. Bu ebeveyn izni aldığınız süre boyunca. Eğer çalışmadıysanız da minimum 300 euro size mutlaka hesabınıza giriyor. Burada bu bence bayağı önemli bir şey. Bu 10 ayı karı koca paylaşabiliyorsunuz. Aynı anda alabiliyorsunuz ya da bunu şey yapabiliyorsunuz. Şöyle bir hakkınız var. İşverenize gidip diyebiliyorsunuz ki arkadaşlar ben önümüzdeki 2 ay part time çalışmak istiyorum. Haftada 3 gün çalışacağım. Ve işvereniz buna izin vermek zorunda. Kita bulamadınız, yani kreş bulamadınız, anaokulu bulamadınız, bir şey oldu, part time çalışmak istiyorsunuz. Anne baba part time çalışarak bu ebeveynlik parasına da hak kazanabiliyor. O zaman ne oluyor? Atıyorum aylık 5000 euro kazanıyorsunuz. Ben 4 gün çalışacağım diyorsunuz. O zaman sizin maaşınız 4000 euroya düşüyor. Arada 1000 euroluk bir fark oluyor. Devlet yine o 1000 euroluk farkın %65'ini size ödüyor. Bu %65'lik kısımda bir top limitle sınırlı, toplamda maksimum yaklaşık 1800 euro civarı alabiliyorsunuz. Ondan sonra o kadar. Tertemiz. Bu paraları alıp yani ben ne olacak ne bitecek falan diye düşünmek zorunda değilim. O yüzden çocuğun ilk senesinde özellikle çocuğun yanında olmak isteyenler için bence bulunmaz bir nimet. Artı işimi kaybedeceğim korkusu yok. Bu harika bir şey gerçekten. İkinci konumuz çocuk bakımı ve kreşler. Biraz önce Kita dedim. Ağzımdan çıktı. Kita dediğimiz şey bir anaokulu. Buradaki anaokulu, çocuk kreşleri. Burada doğumdan sonra da olabiliyor. Genelde 1 yaşına itibaren kabul ediyorlar. Ama öncelikle Türkiye'den bahsedeyim. Türkiye'den bahsetmek istemiyorum ya. Gerçekten geçen paralara baktım. İnanılmaz fiyatlar var. Yani 300 bin liralar diyorlar, 600 bin liralar diyorlar. Kafayı yedim. Yani bir çocuk bu kadar olmamalı. Bu kadar yani inanılmaz. Tamam özel okullar var, onlar var, bunlar var ama inanılmaz paralardan bahsediyoruz Türkiye'de. Ya bana çok acayip geldi gerçekten.
Almanya'da ise Kita devlet desteğiyle oluyor. Yani bu kreş dediğimiz, anaokul dediğimiz şey devlet desteğiyle oluyor. Berlin'de özellikle bedava. Paralı olan eyaletler vardı. Bazı eyaletler tekrar bedava oldu. Şu anda bildiğim yanlış olabilir. Yanlışsam zaten bütün Almanya tekrar bedava oldu diye biliyorum. Ama Almanya'da eğitim baştan sona, yani bu anaokulundan üniversiteye kadar hepsi bedava. Ve burada dediğim gibi hani part time çalışacaksınız, ona göre bir kitayı yolluyorsunuz. Sabaha kadar olsun, öğleden sonra olsun, işte bu kitaların farklı dil eğitimi olanları var. Ondan olsun diyorsun. Benim çocuğum ona gitsin. Yok, bazı kita Montessori eğitiyorlar. Benim çocuğum ona gitsin diyorsun. Ya çok acayip, burada çocuğun nasıl yetişmesini istiyorsan ona göre bir kita var. Ona yollayabiliyorsun. Dersem yalan olur. Yollayamıyorsun çünkü kitalarda yer yok. Şu anda buradaki en büyük sıkıntı, özellikle Berlin'deki en büyük sıkıntı anaokul sayısının kesinlikle yetmemesi. İnanılmaz bir öğretmen eksiği var burada. Anaokulu, o pediatrik eğitimi olanların şu anda buraya gelebileceği bir dönemdeyiz. İnanılmaz, özellikle Almanca'da biliyorsanız çok hızlı burada. Özellikle kita konusundaki anaokulu öğretmenisiniz çok hızlı iş bulabileceğinize inanıyorum. Çünkü gerçekten çok büyük bir sıkıntı var. Yani burada insanlar daha hamileyken bu anaokullarına başvuruyorlar. Hamileyken daha anaokullarından yer ayırtıyorlar. Bu çok korkunç. Türkiye'nin, evet, Türkiye pahalı, okullar yetmez paralar. Yani çok inanılmaz. Özellikle özel okula yollamak istiyorsanız, güzel bir eğitim alsın diyorsanız para vermeniz gerekiyor. Burada da okul sıkıntısı çekiyorsunuz. Çok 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 erken bunlara başvurmanız gerekiyor. Biz hala başvurmadık. Bakalım ne yapacağız? Beşinci konumuz, pardon özür dilerim. Bir sonraki konumuz da sağlık hizmetleri. Duymuşsunuzdur, Almanya'da sağlık zaten gerçekten çok sıkıntılı. Doktor bulmak, hastane bulmak. Çünkü gerçekten Almanya'da ölmüyorsanız, öyle yazmadıysanız hastaneye gittiğiniz zaman size bir çay verip yolluyorlar. Herkes hastaneye girmenin tek yolunun acilden girmek olduğunu, ambulansla girmek olduğunu söylüyorlar. Ama o zaman da ambulans çağırmak falan zaten bunlar büyük sıkıntılar. Gerçekten çok ciddi bir şeyiniz yoksa ambulans çağırmanıza gerek yok. Türkiye'deki gibi ben sistemin olmaması, yani Türkiye'de aman oram ağrıyor, buram ağrıyor deyip devlet hastanesine gidip işte doktorları zorlamanın 3 dakikada 5 dakikada bir muayene olmanın bir faydası yok. Evet, bu çok kötü bir sistem. Türkiye'deki sistem, o olay da çok kötü ama burada da doktor bulamamanız, gerçekten doktor bulamıyorsunuz. Özellikle yabancıysanız ve Almanca bilmiyorsanız doktor bulma şansınız daha da düşüyor. Oturduğunuz yere göre size almayabiliyorlar. İşte Almanca bilmiyorsunuz, ırkçılık yapabiliyorlar gittiğiniz doktorlarda gibi bir takım sıkıntıları da olabiliyor burada. Çok şükür biz onlarla karşılaşmadık. Fakat çocuk doktoru bulamayanlar var veya doğum zamanı doktor bulamayanlar var. Bunlar sıkıntılar. Doğum konusuna da ayrıca geleceğim. Bütün bunlar da bu arada sağlıkla, evet doktor bulamıyorsunuz ama bulduğunuz noktada da bütün sağlık hizmetleriniz bedava arkadaşlar buna. Özel sağlık sigortası diye bir şey var fakat ben kullanan daha tanımadım. Mutlaka kullananlar var onları ve özel sağlık sigortası almak için belli bir paranın üstünde kazanmak gerekiyormuş. Yani bir upper class olmak gerekiyor. Zengin olmak gerekiyor sanırım diye biliyorum. Hiç Şeyim olmadı. Ama burada sağlık hizmetleri eğer doktor bulabilirseniz bedava. Bunun dışında bu en başta söylediğim 54 bin euro konusu. 18 yaşına gelene kadar devletin çocuklara 54 bin euro vermesi konusu. Türkiye'de ne kadar veriyorlar bilmiyorum ama Türkiye'de bir çocuk parası veriliyor. En son bundan 15 sene önce falan herhalde ben daha 18 yaşını doldurmadan önce annem alıyordu. Çocuk başına 200 lira mı 250 lira mı ne öyle bir para alıyordu. Burada da yine aynı şekilde ebeveynler çocukları için aylık bir çocuk yardımı alıyorlar. Bu yardım çocuk başına 250 euro olarak sınırlandırılmış. Her ay hesabınıza çocuğunuz için belirlediğiniz hesaba 250 euro para yatıyor. Bu 250 euro da 18 senenin sonunda 54 bin euroya tekabül ediyor. Şimdi burada çocuklarımızın masrafına baktığımız zaman zaten yeni doğan bir çocuğun masrafı gerçekten yok. Kıyafetler falan dediğiniz burada genelde ikinci el piyasası harika. Yani çocuğunuz zaten inanılmaz büyüdüğü için özellikle ilk aylarda sürekli ikinci el bir şeyler almanız, yani 1 euroya 2 euroya üst baş almanız çok normal. Bir çocuk bezi de şu anda bizimki 30'lu alıyoruz ve 30'lu çocuk bezinin fiyatı yaklaşık 3 euro. 2,5-3 euro falan zam gelmediyse öyle bir parayı alıyoruz. Bunu da gidiyoruz Rossmann'ın en bedava, en basic bezinden alıyoruz. Firma falan bile gerek yok. Baktık, denedik. Çocuğun poposu bunu beğendi. O yüzden bunu almaya devam ediyoruz. Bu para aslında çocuğun geleceği için de bir yatırım. Yani ben Almanya'ya geldim. Burada çocuk sahibi oldum. Artık çocuğumun geleceğini düşünmek zorunda değilim. Almanya ve Türkiye'yi bence çocuk sahibi olma konusu en çok ayıran şey bu çocuğumun geleceğini düşünmeyecek şeyinde olmam. Yani rahatlığında olmam. Buraya geldim. Eğer Türkiye'de olsaydım gerçekten onu olacak, bunu olacak, işte iyi bir okula gitsin, o olsun, bu olsun. Fakat burada gerçekten düzgün bir yatırımla çocuk 18 yaşına geldiğinde 54 bin euro evet hesabına yatacak. Fakat işte bunu vadeye yatırdınız, ne bileyim hisse aldınız, onu aldınız falan filan derken çocuk aslında geleceğini düşünmeden rahatlıkla yaşayabiliyor. Önceki videolarımda bahsetmiştim. Hani Almanlar biraz daha rahat, emeklilik şöyle kolay falan diye bazı gurbetçi kudurt tam videolarımla böyle gurbetçi tetikleyen, triggerlayan videolarla geldiğimiz zaman gurbetçiler şey demişlerdi. Hayır öyle değil işte, çok değil Almanya işte emeklilik şöyle zor. Arkadaşlar böyle bir yardım yapılıyor. O zaman o parayı yemeseydiniz, tutsaydınız diyorum ben de. Yani o yüzden geleceğe yatırım yapmak burada çocuklar için bence çok çok daha kolay. Bir diğer konu, hemen doğum konusuna gireceğim. Doğum konusunda burada ebeler var. Burası çok acayip. Burada sizinle doktor, jinekolog dediğimiz anneyle ilgileniyor. Doğuma kadar sürekli kontrole gidiyorsunuz. Burada yine doktor bulmak zor fakat doktor bulduğunuz zaman hayat gerçekten çok daha kolay oluyor. Türkiye'deki gibi sürekli bir ultrasona girme işte 2 hafta falan değil. Belli periyotlarla ayda bir gidiyorsunuz. Eğer doktor gerek duymazsa bunu 2 ayda bir çağırabiliyor sizi. Burada sürekli hastaneye gel, sürekli bir kontrol yapalım diye bir şey yok. Çocuk doğum konusundaysa bu sizin sürekli gittiğiniz doktor gelmiyor. Aslında doktor hiç gelmiyor. Yani burada doğuma doktorlar girmiyor. Doktorlar burada gerçekten doğumla ilgili bir şeyler ters giderse, bir sıkıntı olursa orada müdahale etmek için giriyorlar. Fakat doktorlar burada doğumda bulunmuyorlar. Burada bütün işi ebeler yapıyor. Yani bizim Türkiye'deki ebe ile ilgili küfür Türkiye'de artık ne kadar şey bilmiyorum ama burada gerçekten bütün işi ebeler yapıyor. Doğumu, Ebe gerçekleştiriyor, çocuğu ebe veriyor, sizle ebe ilgileniyor. Sonra siz eve geldikten sonra çocuk doktoruna sadece belli zamanlarda işte 1. ay, 3. ay, 5. ay bunun bir takvimi var. Bu takvimlerde çocuk doktoruna gidiyorsunuz. Onun dışında doktor çocukla ilgilenmiyor. Fakat burada yine ebeler var. Ebeler sizin evinize geliyorlar ve çocuğun kilosuyla, işte sağlığıyla, uykusuyla, osuyla, busuyla ebeler ilgileniyor. Ebeler anneye yardımcı oluyor. İşte önce her gün geliyorlar ilk doğumdan sonra, sonra 2 günde bir, sonra haftada 2 haftada bir, ayda bir derken yavaş yavaş hayatınızdan çıkıyorlar ve size burada bir çocuk büyütmenin, bir bebek büyütmenin inceliklerini anlatıyorlar. Onun dışında bakıyorum, düşünüyorum. Ebelerden bahsettik. Düşünce, düşünce, ebelerden bahsettik. Doğum dedik. Evet, hatırladım. Bir diğer konu doğum konusu. Burada Türkiye'deki gibi önümüze geleni sezaryen yapalım, pat küt şık şık kes bıçar falan değil. Burada normal doğuma inanılıyor. Devlet hastanesinde doğum yapıyorsunuz bu arada. Bütün hastaneler devlet hastanesi ya da doğumhanelerde doğum yapabiliyorsunuz. Yani hastane dışındaki doğum evlerinde doğum yapabiliyorsunuz. Ve sezaryen gerçekten burada en son tercih. Çünkü çocuk anne karnından dünyaya gelirken yolda o maruz kaldı işte bakteriler, mikroplar falan filan onları hayata hazırlıyor diye en doğal yolu tercih ediyorlar ve hatta şu anda yavaş yavaş Almanya'da, bilmiyorum belki daha uzun, en azından biz daha yeni bu yola girdiğimiz için öyle biliyorum. İşte havuzda doğum gibi şeyler, işte doğum öncesi akupunkturlar falan, farklı farklı çeşitli doğum yöntemleri deneyebiliyorsunuz. Bir de burada en güzel yanı, ben Türkiye'de görmedim. Tabii görmemem de çok normal. O zaman orada çocuk falan diye bir şey yoktu bizde ve hiç araştırmak zorunda da kalmadım. Fakat benim burada en çok hoşuma giden şey doğum kursları oldu. Bu doğum kursları yine bedava. Burada çocukla ilgili her şey gerçekten bedava. Yani ben çocuk sahibi olurken şeyi düşünmedim. Aman tanrım, geleceği ne olacak? Bu hayata çocuk getirmek istemiyorum. Onu ne yapacağız? Yemeği ne olacak? Eğitimi, yartı, curtu falan. Bunları düşünmek zorunda kalmadım. Zaten sosyal devlet olmanın güzelliği de burada. Devlet sizin çocuğunuza bakıyor. O yüzden doğum kursuna gittik. İşte ne bileyim doğumhaneye baktık, onu yaptık. Yani doğumhanede bu arada girdiğin zaman gerçekten özel hastane gibi. Bir tane doğum odası fotoğrafı da paylaşacağım, buraya koyacağım. Ben koymayacağım. Bizim sevgili editörümüz Egemen koyacak. Egemen'e de buradan çok selamlar yolluyor. Onunla ilgili de ayrı bir video falan. Yani inanılmaz. Bizim gittiğimiz hastane bir fotoğraf koyup orayı bildiğim için oraya koyarım ama burada çocuk sahibi olmak gerçekten korkulacak bir şey değil. Hatta sürekli yaşlanan Almanya çocuk sahibi olmayı inanılmaz destekliyor. Bunun üzerine yardımlar yapıyor. Onları düşünmeyin diyor, işte biz sosyal devletsiz bakarız falan filan. Çünkü Almanya çok yaşlanıyor. Özellikle şimdi bir fırsat kartı diye bir şey çıktı. Onun videosunu da ayrıca çekeceğim. Kalifiye işçilerin buraya gelmesini istiyor. Bu yüzden de eğer çocuk sahibi olmak istiyorsanız ve sağlık sistemindeki sıkıntılar benim için sıkıntı değil diyorsanız bence Almanya gerçekten çocuk sahibi olmak için, ya en azından çocuğun geleceğini düşünmemek için güzel bir yer. Fakat diğer parametreleri hesaba kattığımızda işte buradaki ırkçılığın sağ kanadın yükselmesi, AfD'nin aldığı oylar veya işte ülkenin sürekli yaşlanması, ülkenin dijital olmaması, teknolojiye açık olmaması, en azından şu anda bilmiyorum çocuklarımız büyüyünce ne olacaklar ama Bunların olmaması evet bazı eksi noktaları ama öte yandan benim için en büyük artısı ben çocuğumun geleceğini düşünmek zorunda değilim. Bu videomuz bugünlük bu kadar. Almanya'da ebeveyn olmak hakkında eğer başka sorunuz varsa lütfen yorumlara bırakın. Almanya'da yaşamak mı Avrupa'da yaşamak playlistin adını bile unuttum. Diğer videoları izleyebilirsiniz. Merak ettiğiniz sorular varsa başka videolar gözeyim, göreyim, öğreneyim Almanya'da yaşamak, osu busu falan filan. Bu arada bütün videolarım sadece bu hakkında olmayacak ama şimdilik aklıma bunlar geldiği için bunları yapıyorum. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.
Fıtı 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 fıtı.